Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sabah kahvaltısında çok beğeneceğiniz hellim peyniri kızartma tarifiyle geldim. Arkadaşlar, hellim peyniri tuzlu olduğu için 2 santime yakın kalınlıkta kesip suda 10 dakika kadar dinlendireceğim. Domateslerimin kabuklarını soydum. Bu şekilde doğruyorum. Altına kızartacağım. Ve suda bekleyen hellimlerimi çişmini silkeleyerek çıkartıyorum. Arkadaşlar, ben kızartmada tereyağı kullandım. Bugün çünkü <laughs> ilk defa kahvaltıda tekim. Ben tereyağı çok sevdiğim için, çocuklar sevmediği için bugün kendi damak zevkime göre yapacağım. Sizler dilerseniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Evet, şimdi hellimlerimi tavama alıyorum. Kızartacağım. Arkadaşlar, benim hellimlerim Kıbrıs'tan geliyor. Canım arkadaşım Yeşimciğim her sene gelirken bana getirir. Ben de bu şekilde en çok ben sevdiğim için evde istediğim zaman yapar, afiyetle yerim. Ona çok teşekkür ederim canım benim. Evet, hellimlerimizi fazla kızartmayacağız. Çünkü kızartırsak biraz daha kuru olur. Daha lezzetli olmaz. Az kızartırsak daha yumuşacık, daha tadını alarak yersiniz. Hellimlerimizin alt üstü kızarttıktan sonra servis tabağıma alacağım. Ve domateslerimi kızartmaya geçeceğim. Evet, hellimlerim kızardı, şimdi alıyorum. Evet, şimdi domateslerimi ilave edeceğim. Onlar da aynen alt üstü kızaracak. Baharatlarını ekleyeceğim şimdi tabii ki önce. Az karabiber. Tabii ki siz tarife göre yaparsınız. Ben tek kişi olduğum için az bir tarif yaptım. Pul biber, kimyon, kekik ve tuz ilave edeceğim. İnanın arkadaşlar, çok lezzetli oluyor. Yediğinizde yani bilmiyorum, bana hak vereceksiniz <laughs> inşallah. Şimdi ben çok beğendim. Ve beğenerek yapıp yiyorum. Evet, domateslerimi şu an şimdi deneyeceğim. Ekmeğini şöyle <laughs> bandıracak şekilde yumuşadığında domateslerimiz de tamamdır. Evet, olmuş domateslerimiz de. Şimdi hellimlerimi tekrar üzerine ilave edip ısınması için altını kapatıp servis tabağıma alacağım arkadaşlar. İnan ki denerseniz çok beğenerek yiyeceğiniz bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, hellim servise hazır. Denerseniz arkadaşlar şimdi hepinize afiyet olsun. Şimdi tabii ki bana da afiyet olsun. Hoşçakalın.